Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hama boncuklarından bölüm 3'ü çekiyorum arkadaşlar. Hama boncuklarından kitap ayracı yapımı. Evet arkadaşlar, şimdi benim öbür bölüm 1 ve 2'yi izlemek için kanalımızdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman lafı fazla uzatmadan hızlıca videoya geçiyoruz. Şimdi bunu yapacağız bu arada, hemen göstereyim. Kırmızı yapalım. Hadi bakalım başlayalım. Ben burada boncuklarımı dizdim. Şimdi 3 adet öncelikle böyle koydum. 1, 2. Tamam. 3 tane mi koydum. Şimdi bunun çaprazına geldim. Ve yanına bir tane daha koydum. Ve 1, 2 tane beyaz ekleyip kapanışı kırmızıyla yaptım. Şuradan aldım bir tane. Tamam. Kapanışımızı kırmızı yaptık. Beyaz satıra geçti. Şimdi burada 2 adet sarı alıyoruz. Daha sonra bir tane siyah alıyoruz. Ve daha sonra bir tanecik beyaz alıyoruz. Ve yine kapanışı kullandığımız renkle yapıyoruz. Ay. Tamam. Bir alt satıra geçtiğimizde yine 2 adet beyaz, aman beyaz diyorum, sarı koyuyoruz.
Yellow.
<laughs>
Eren olsaydı.
Yellow. Nereden aklına geldi ya? Ve beyaz.
Anneciğim şu tarafa alırsan Elin kapatıyor şeyi.
Pardon. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bu arada ben şablonları dizerek daha rahat alıyorum üstünden de. O yüzden şablonları diziyorum. Neyse biz konuyu yapmayalım. 2 tane beyaz koydum. Ve kapanışı her zamanki gibi yaptığım renkle yaptım. Bir alt satıra daha geçiyoruz. Şimdi yine burada sarı kullandım. Gagası daha bitmedi çünkü sarı. Ve yanına bir adet siyah koyduk. Devam edelim. Şimdi onun yanına bir tane beyaz koydum. Ve onun yanına da 3 adet kullandığım renkten ben kırmızı diyorum. 2 ve 3. Alamadım. Tamam. Şimdi kafa bölümünü tamamladık. Şimdi gövde bölümüne geçiyoruz. Şimdi de şu beyazımız vardı. Beyazımızın altına 1, 2, 4 tane koyduk. Şu şekilde tam beyazın altında duracak, gagasına dokunmayacağız. Bir alt satıra geçtiğimde şunun hizasında bir alt satır yapıyorum. Yani burayı boş bıraktım ve altına koydum. Daha sonra yanına 2 tane daha koyuyorum. Yani toplam 3 tane oluyor. Şu şekilde 2 tane daha koydum. Ve 2 tane sarı koyuyorum. Şu şekilde.
Ve bir tane de kırmızı koyuyorum. Koydum. Şimdi yine bir alt satıra geçiyorum. Bunun boyunda 2 tane kırmızı koyuyorum. Şu şekilde. 2 tane kırmızımı koydum. 4 tane sarı koyuyorum. 2, 3, 4. Yellow. <laughs> Tamam. Şimdi 4 tane bir alt satıra geçtim. 2 tane kırmızı koyuyorum. Değil mi? Evet, 2 tane kırmızı koyuyoruz. Daha sonra 2 tane kırmızı koyuyorum. Ben burada mor kullandım. Mor koyuyorum bir tane. Ve 4 tane sarı koyuyorum. Ay. 1, 2. Ay 3 oldu. 2 diyorum. 3 ve 4 koydum. Bitti. Şimdi alt satıra geçtik. Bu sefer de şöyle kırmızı alıyorum. Ve bu sefer de bir iç bölümden, yani yaptığımızın ikinci kırmızının bir altından devam ediyorum. Bir tane mor koyuyorum. Bu şekilde. Bir tane mor koydum. Daha sonra yanına 3 tane turuncu koyacağım. 3 tane turuncu. 1, 2, 3. Koydum. Sonra bir alt satıra geçtim. Yine aynı yerden 1, 2 tane kırmızı koydum. Daha sonra bir tane mor koydum. Ay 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 <laughs> dönüyor. Bir tane mor koyacağım. Şu şekilde. Bir tane mor koydum. İki tane sarı koyacağım. Bu arada ben burada sarıyı bayağı bol şekilde kullandım. 1, 2 ve
Sarıyı bunun için mi koydun? Başka bir renk koysaydın.
Başka bir renk ne renk koyabiliriz?
Sarı koyma mesela.
Pembe.
Mavi koy, pembe koy.
Pembe.
Pembe de olur.
Mavi koyayım.
Pembe de koyabilirsin.
Mantıklı.
Dene hangisi güzel durursa.
Mantıklı. Tamam. Morla mavi güzel duruyor. Bak mavi şöyle duruyor. Bir de iki tane pembe alayım. Pembemiz de şöyle duruyor.
Sence? Bence mavi daha iyi durdu değil mi?
Tamam, mavi yapalım o zaman.
Bana göre mavi daha iyi durdu.
Tamam, sana göre mavi güzel durursa mavi yapalım tatlım.
Bir, iki adet mavi koydum. İlk yanına iki tane turuncu koyacağım. Bir, iki. Tamam. Şimdi bir alt satıra geçtim. Bu sefer de yine bir iç bölümden başlayarak bir, iki tane koyuyorum. Yanına morum az kaldı. Mor alayım. İki tane mor koyacağım. Bir ve iki. Ve onun yanına da iki tane mavi koyacağım. Mavimi alayım. Bir, iki tane mavimi koydum. Şimdi arkadaşlar ben önce papağanımı bitireceğim. Daha sonra kitap ayracımın alt bölümünü, yani şu bölümü yapmaya başlayacağız. Şurası.
Tamam, papağanı önce bitirelim.
Önce papağanı bitireceğiz. Evet. Tamam, yaptım. Şimdi bana mor renk lazım. Şu ikincinin altına bir tane yerleştireceğim. Biraz daha mor almam lazım. Yerleştirdim. Daha sonra yanına bir ve iki tane koydum. Yani toplam 3 tane duruyor. Devam edelim. Şimdi onların altına şöyle tam ortaya bir tane mor koydum. Şimdi de bize iki tane kırmızı lazım. Ve bu iki kırmızımı da şuraya yerleştireceğim. Papağanımız bitti. Sıra geldi kitap ayracı yapmaya. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben kırmızı renk kullanacağım için önüme biraz kırmızı alacağım. Biraz bayağı alacağım. Hatta biraz değil. Çünkü kullanacağım. Yani biraz fazla aldım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayacağım. Şu bölümden. Böyle. Buradan. Koyuyorum hızlıca. Şimdi dümdüz aşağı gidiyoruz. Hiçbir kıvrıltı yapmadan. 4, 5, 8, ay, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 15. Buraya 15 tane koydum. Daha sonra 14 tane koyacaktım. 15 koydum.
15 koy ne olacak sanki?
15 mi koyayım?
Koy.
Bir de ben şey yapacağım hani şunlardan fazla yapacağım ya, şuraya sığar mı ki? Değil mi?
Neyden tatlım?
Şuraya şöyle koymam lazım. Oh. Gitti.
Anlamadım ne söylediğini ama.
Neyse ben şunu çıkaracağım anne.
Sen bilirsin.
Mutlaka bir bildiğim olduğu için. <laughs> Şimdi bunun yanındaki tarafa da nereye?
Peki. Bence mor git. Tam altında mor boncuk varmış.
Mor mu gideyim? O zaman da şey gibi durur ya hani. Sanki o da varmış da öyle gidiyormuşum gibi olur.
Kuyruğu akıyormuş gibi olur bence diye düşündüm.
Olur.
Hani böyle uzun bir kuyruğu varmış gibi.
Koyalım canım, seni kıracağım.
Bu sadece bir fikir, teklifti benimki.
Yani anladım. Ben biraz mor boncuk alıyorum. Bir tane daha alalım. Şimdi yanına da bundan bir fazla diziyorum bakın. Şöyle. Fazla gibi oldu yani şurada. Ama koyalım. Tamam. Seni mi kıracağım? Canım annem benim.
Evet, aşağı kadar uzatacaksın değil mi bunu?
Evet. Bunu arkadaşlar bu yaptığım kırmızıdan biraz daha fazla yapacağım.
Tamam.
Umarım anlaşılmıştır. 4. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni rengimi seçtim.
Mor sırayı kırmızı sıradan bir tane fazla koydun değil mi?
Ay, evet bir tane fazla koydum. Şöyle göstereyim. Umarım bozulmaz. Ay bozulmaz dedim, bozdum. Şu şekilde yani şundan bir fazla durdu.
Sıkıntı yok.
Şimdiki sarımızda morla aynı yapacağız. Kırmızıyla yapacağız, morla aynı yapacağız. Yani kırmızıdan yine bir fazla.
Fazla. Kırmızı 14 tane, mor 15 tane.
15 tane, sarımızda 15 tane yapıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bunu da yaptım. Şöyle oldu. Sarı yaptım. Şimdiki rengim turuncu. Bu seferkinde kırmızıyla eşit yapacağım. Yani kırmızıdan fazla değil, kırmızıyla eşit. Bunlardan bir tık küçük yapıyorum. Yani hemen göstereyim.
14 tane.
Şu kadar yani. Şöyle hemen koyayım biraz. Daha anlaşılsın diye dedim.
Ama yanlış tarafa koyuyorsun boncukları. Şu tarafa koymalısın.
Ne tarafa?
Şu tarafa.
Bu tarafa mı?
Hı hı. Görüntüyü kapatıyorsun onu alırken.
Hemen hızlı hızlı koyuyorum.
Evet arkadaşlar, tamamı turuncu dizdik aynen.
Turuncuyu da dizdik.
Şöyle göstereyim yapıp bakmak isteyenler için. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurup bakabilirsiniz. Göstereyim.
Evet. Evet. Ütülemeye geçelim.
Tamam, ütüleme faslına geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar yağlı kağıdım benim böyle büyüktü ama sizinki küçükse direkt üstüne de koyabilirsiniz. Şimdi böyle içine koyup üstünden kapattım. <laughs> Isıtılmış fırın gibi diyordum. Ütüm var. Buharı kapalı. Şimdi onu şu şekilde yağlı kağıdı üstüne koymadan sakın ütülemeyin. Yoksa ütünüz çok fena olur. Ve böyle şeylere eliniz alışkın değilse bir aile büyüğünüzden yardım almayı unutmayın. Kamu spotu gibi oldu. Şu ne de güzel ütülüyor tak diye ütülüyor. Çok güzel ütüleniyor anlamda.
Öyle yaparsan çok erir bence.
Daha hiç erimedik ki anne. Şu yukarıları eritmeye çalışıyorum ama erimiyor.
Ters çevir. Orasını daha çok tut.
Nasıl ya?
Ters çevir şeyi.
Oldu herhalde.
Şimdi şunu ucunu oraya sürebilirsin.
Ha?
Tamam, istediğin gibi yap.
Tamam, şöyle. Ütüledim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde böyle duruyor. Açtım. Böyle videolarda da böyle çeviriyorlar, tak diye düşüyor. Benim hiç düşmüyor.
Belki onlar biraz soğutuyorlardır.
Bilmiyorum. Evet, bir cımbız yardımıyla kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Ama bayağı sıcak. <laughs> Yandı gitti. Ama şablon da bayağı sıcak oldu. Şimdi arkadaşlar sağlam olması için kapatıyorum. Bu arada ben şablonum yanar diye çok korkuyorum. İlk denemede şöyle yaktık <laughs> zaten.
Küçük bir kaza.
Evet, çok küçük bir kaza. Sonra ben şablonumu tekrar yakmamak için ütülüyorum. Az eridiğinde çıkartıp böyle yağlı kağıdın arasına koyup tekrar ütülüyorum. Böyle hem şablonum hiç erimemiş oluyor. Hem de böyle arkası böyle şöyle sevenler için böyle durabilir de. Ütülesem mi kız, ben de çok seviyorum da.
Sen bilirsin.
Şöyle dur, şöyle hafif şey yapayım da. Annem biraz daha ütülüyor. Arkadaşlar benim kalıbımın şöyle bir sorunu var. Şu tam orta bölümüne girmiyor. Birbirlerine değmiyorlar. O yüzden bir şey oluyor. Ya da her şablonda olabilir. Ben sadece kendiminkinde diye düşündüm ama her şablonda olabilir diye düşünüyorum. Ay, etrafı eridi. Şu eri eri lütfen. Lütfen. Hemen bakalım. Arkasına. Dairesi mi ki kız?
Şu an arkası bura pek güzel <laughs> gözükmüyor olabilir.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Sıkıyor mu?
Hı hı, harika görünüyor. Çok tatlı bir papağan oldu.
Şurası şöyle. Kol. Evet arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Dınının, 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 dınının. Heyecan var mı? Çok güzel.
Kırmızı tatlış bir papağan. Şöyle düz tutar mısın lütfen?
Tabii ki de sizi mi kıracağım? Dedim. <laughs> Tutamıyorum. Şöyle.
Bir de bir tarafını çevir.
Arkadaşlar ben şöyle <laughs> fazla çilemişim.
Hiç belli olmuyor buradan.
Çünkü şeyden olabilir bak, şuralar tırtıklı tırtıklı, burası dümdüz.
Ama çok kıpırdatıyorsun. Heh.
Şöyle şöyle.
Evet, çok tatlış bir papağan oldu. Ellerine sağlık.
Ay.
Papağandan bir gözükmüyor elinden.
Afiyet olsun <laughs> diyecektim.
Heh. Papağandan bir kitap ayracı.
Anne eline sağlık dedim. Afiyet olsun diyecektim.
Şöyle koyar mısın?
Buyurunuz.
Bir tane de şöyle çekelim.
Tın tırı tın tın tın.
Evet.
Çok mutluyum. Süper. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve istediğiniz mesela gelmesini istiyorsanız ya da hangi işte karakterleri yapmamı istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Seviyorum. Bay bay.